Oldu. Goncayı hardanım aman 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 aman. Halimde kalmadı aramı karar. Bilmediler işim ömrüme zarar. Medet ey efendim sen verme meral. Gönlümün dermanı aman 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 aman. Gönlümün fermanı aman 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 aman. Yaktı derunumu bir peri peke. Narı hasret oldu bu cana ese, bu cana ese. Derdi hasretinle ölürsem eğer, canımı cananı aman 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 aman. Bana şerredersin ey kaşı kare, yüreğimde açtın sağ olmaz yare. Yüz bin tabip olsa bulunmaz çare. Derdimin dermanı aman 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 aman. Yaramın lokmanı aman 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 aman.
Değerli misafirler, türkülerle olan gezintimiz koromuzun birbirine bağlı icra edeceği üç güzel türküyle devam edecek. İlk olarak Burdur'a uzanacağız ve bir Muzaffer Sarısözen derlemesi dinleyeceğiz. Feracemi Al İsterim. Ardından Diyarbakır'a uzanıyoruz ve Celal Güzelses kaynaklı bir türkü geliyor. Esti Bahar'ın Nesimi. Son olarak Trabzon'a uzanacağız ve Allah uzun ömür versin değerli hocamız Mehmet Özbey'in bir derlemesi Çay Elinden Oyayım. Hep birlikte dinliyoruz.
Değerli misafirler, solo ve birbirine bağlı icra edilecek üç güzel türküyle devam ediyor konserimiz. İlk olarak Muhlis Akarsu'nun o derin anlamlar taşıyan eseri seslendirilecek. Deli gönül feryat etme boşuna, hal bilmez kişiye yar olamazsın. Bir mürşide bağlamazsan özünü, hakkın huzurunda var olamazsın. Solistimiz Nurgül Kavaklı seslendirecek bu eseri ve ardından bir diğer solistimiz Çiğdem Akın huzurlarınıza gelecek ve Elazığ yöresine ait Mendilim İşte Yolla adlı türküyle sizlerle birlikte olacak. Son olarak solistimiz Nursen Keleş huzurlarınıza gelecek ve Erzincan Tercan yöresinden bir Nida Tüfekçi derlemesiyle sizlerle birlikte olacak. Ey Şahin bakışlım, bülbül avazlım. Hep birlikte dinliyoruz.
Deli gönül feryat etme boşuna. Deli gönül feryat etme boşuna. Hal bilmez kişiye yar olamazsın. Bir mürşide bağlamazsan özünü, Hakk'ın huzurunda var olamazsın. Medet sevdiğim. Bir mürşide bağlamazsan özünü, Hakk'ın huzurunda var olamazsın. Medet sevdiğim.
Akarsu bülbüller ötmez bağında, akarsu bülbüller ötmez bağında, dumanlar eğlenir sevdalarında. Aşk ateşi yanar oldu bağrımda, yanmış yüreğime kar olamazsın, medet sevdiğim. Aşk ateşi yanar oldu bağrımda, yanmış yüreğime kar olamazsın, medet sevdiğim. Mendilim işle yolla mendilim, işle yolla işle gülüm, işle yolla diyar yar, aldan bilmez diyar yar, söz anlamaz ne çare. İçine çütelma koy içine, çütelma koy bilirim, işle yolla diyar yar, aldan bilmez diyar yar, söz anlamaz ne çare. Mendilim iri dallı mendilim, iri dallı ucunda lira bağlı diyar yar, aldan bilmez diyar yar, söz anlamaz ne çare. Her kime gönül versem, her kime gönül versem, yar başım sana bağlı diyar yar, aldan bilmez diyar yar, geçti ömrüm ne çare.
Şahin bakışlı, bülbül havası, bir eli kadehi, bir eli sazı. İşte beni diyor, kalahu gözlüm, kalahu gözlüm. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Huley huley huley, dem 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 dem. Huley huley huley, dem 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 dem. Yolda haram iş yok, engel arada, engel arada. Unutma seni, ben de sırada. Kalkar gider ama gönlü burada. Ne sen beni unut, ne de ben seni, ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey hudey hudey, dem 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 dem.
Değerli konuklar, konserimize vereceğimiz aranın öncesinde koromuz birbirine bağlı olarak iki türkü seslendirecek. İlki Ağrı yöresinden bir Muzaffer Sarısözen derlemesi. Konma Bülbül Konma Nergiz Dalına. Ve ardından Erzurum'a uzanacağız. Kavurma Koydum Tasa adlı türküyü dinleyeceğiz. Hep birlikte dinliyoruz.
Gel gel, gel gel,
O yar yelek yaptırmış,
al yar, paşam yar,
ben onu
gel gel,
ben onu
gel gel, haydi haydi hopla gel, gel gel, biz tadını topla gel, gel gel, haydi haydi hopla gel, gel gel, biz tadını topla gel, gel gel.